Of, hocamın sesi beni mahvetti. Enes?
Hı. Oğlum çocuk bana bir şey yaptırdı çözünürlük.
Ha şimdi söyle.
O B S'nin ekranı hani dümdüz ya, yana sağ tarafı kaydı.
Nasıl ya?
Yusuf oyunda mısın? Çabuk söyle.
Bir dakika. Ha ne oldu Enes?
Oyunda mısın?
Oyundayım.
Bir şu odada deneyeyim bakayım.
Enes.
Hı. Yusuf yayın bildirimi geldi mi? Baksana bir.
Bilgisayardan bakalım. Geldi Enes. O siktir, bu ne amına koyayım? Enes.
O, o mu çözünürlük ne?
On. Bir oynasana. Enes.
Bir dakika.
Bana, beni duyuyor musun oğlum? Alo.
Duyuyorum duyuyorum.
Bak. Bir ekranı falan kapat bakayım yayın donuyor mu? Donmuyorsa sana bir ayar yapacağım.
Ne, ne yapayım ben?
Oyunda sağ sol yap. Çık gir yap, bir şeyler yap bir.
Sen odaya mı gireyim?
Ya bir oyunda bir şeyler yap. Envantere falan gir bakayım donuyor mu?
Girdim envantere.
Bekle, yayın geç geliyor.
Ama şimdi donmuyor değil mi yayını izlerken kurt murt?
Bir saniye. Donuyor Enes yine.
Yok oğlum yayın donmuyor. Baksana hediye kutusunu kullanıyorum donmuyor.
Ya, ha.
Bak.
Bir saniye. Ha. Enes sana şimdi söyleyeceklerimi yap, tamam mı?
Hı.
Oyunu alt al, O B S'ye tıkla. Ya O B S'desin zaten.
Açtım.
Bekle, ben de O B S'yi açayım.
Bak çocuk diyor ya, doğru yaptırdı da.
Doğru yaptı.
Ama ekran şey oldu. Çocuğa sorayım mı bir?
Enes. Bekle bir dakika. Ha. Enes.
Hı.
Bak. Şurada sol altta kaynaklar kısmında oyun yakalama var. Gördün mü?
Evet.
Onun üzerine gel, sağ tık yap.
Evet.
Dönüştür kısmına gel.
Evet.
Altta ekranı genişlet var veya şey ekranı sığdır var. Gördün mü?
Bastım.
Heh. Sonra ekran yakalamaya gel.
Evet.
Ekranı genişlet.
Dönüşür ekranı genişletme.
Aha. Şu ekran tam olacak, tamam mı? Şu monitörün üstündeki ekran var ya.
Bir dakika. Hı, oldu galiba.
Tam oldu mu ekran böyle?
Aha.
Heh. Şimdi oyuna gir bakayım.
Zaten düz oldu.
Hı. Bekle bir. Bekle bekle. Biraz bekle. Bende yayın geç geliyor ya.
Canlı ders var. Ananı avradını ya. Bunu zaten deneme zaten. Akşam açacağım şimdi.
Aa ekran tam ekran. Sadece
Hı?
bu ne oğlum ya?
Olmadı mı?
Senin oyundaki çözünürlüğün kaç?
Oğlum olmuş ya.
Bir dakika, oyundaki çözünürlüğün kaç?
bin üç yüz altmış altı, bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz.
bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz yap. Masaüstü çözünürlüğünü de bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz yap.
Yok dur dur bak bak şimdi tam oldu, tam oldu. Ama sağ solda siyahlık var. Niye?
Mal oyuna gir, oyunda oyunda sıkıntı var oyunda.
Bak yayını donmuyor monmuyor.
İşte o siyahlık senin çözünürlüğün yüzünden Enes.
bin yirmi dört mü yapayım çözünürlüğü?
Hı hı. Evet evet.
Yapayım. Bak güzel ha, donmuyor değil mi?
Donmuyor donmuyor da.
bin yirmi dört yaptım. Bir tane odaya gireyim bakayım.
Oğlum işte F'e niye basıyorsun? Amına koydum bu malı.
Bir ulan bekle. Şimdi insan bir tane odaya girdim. Bak Yusuf bakayım yayına.
Neyi bende şu an çok geç geliyor bekle.
Hocanın sesi geliyor mu yayında? <laughs>
Bilmiyorum, geliyorsa geliyor. Yani en fazla bir kişi izliyorsun. İbrahim hocamın sesi geliyor mu?
Ulan Enes. Enes.
Hı.
Tam ekran olmuş.
Olmuş mu?
Hmm.
U S C.
Ama yanlar siyah işte.